Arkadaşlar hepinize merhaba.
Ver göstereyim göstereyim sen gel.
Kanalıma hoş geldiniz. Dur göstereceğim ben. Arkadaşlar İsmail burada.
Yok kalkma sen.
Bir tane kuş geldi direkt kendi kendine sekiye indi.
Sen kalkma.
Bakın şu yavruların ortasında.
Ya ben buradayım ben. Kaynak ettik nasıl?
Yok abi yalan söyleme. Kendi kendine geldi kuş.
Ben buradayım ben.
<laughs> Seni ayağı uğurlu.
Ben benim bağım uğurlu.
Vallahi arkadaşlar bakın şu kuş iri de bir kuş. Bizim kuşlar da uçuyordu, hiç beklemiyorduk. Bir kereden geldi düştü.
Gel.
Videoya bile almak aklımızda yoktu açıkçası. İsmail kardeşim de gelmişti.
Gel.
Cido. Ama bu kuşta bir sıkıntı var ha, ben size söyleyeyim.
Aha belli.
Bu kuş yani
Belli normal değil ama acıklan olabilir.
normal bir kuş değil.
Gel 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 gel. Yok Cido dur tutak yani sıkıntısı olsun abi.
Abi tut abi tut.
Dur. Yani
Ayağı hayırlı geldi. Ne diyeyim? Nedir bu? Çakmaklı mıdır? Nedir bu?
he. Çamağı keçti.
Ayaklarında bir şey yok.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel
Şansa bak şimdi. Ben de burada oturmuştum arkadaşlar. Hiç yerimden bile tepreşmedim.
gel gel gel
Açıkçası. Bizim kuşlar da bakın. Uçuyor budur.
gel gel gel.
Kuş kendi kendine geldi indi.
Ya abi dur yavaş ya.
Abi yorumluyor. Kuşun şeyini yorumluyor ha.
Gel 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 gel.
Başka bir tane daha şey vardı. O bango, mavi mısırlı bango muydu neydi? Biz ona bakıyorduk açıkçası.
O da kuşun içinde daha.
Ha.
Ha nerede?
Cüdo abidir öndeki.
Tamam gördüm. Gel. Dur iş bende gel. Gel.
Tamam. Gelse girmez mi?
Ben yani uğraşacağım. Gel. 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 Gel.
Dikkat et, çıkarsa direkt apıştır kafasına.
Gel. Gel. Gel.
Tamam. Vallahi sever. Hele getir bakalım nedir? Bizim yavrular 2 3. 2 tane yavru, iki tane yavru var mı içeride?
Ya. Ha yavrular içeride.
2 tane olmalı lazım.
Yavrular içeride.
Tamam tamam orada gel.
Çık.
Ya usta bu nasıl bir şanstır ya? Vallahi arkadaşlar inanın.
Cıda.
Yani inan oruçtan dolayı video bile hiç aklımıza gelmemişti. Kuş geldi kendi ayağıyla. Oo ağzında.
Yok yok. O giydiği yem. Ama boğazında bir şey var. Belli bir yırtılsın.
Boğazında bir şey var abi kuşun.
Ayağında ur var bence.
Bizim yakalayacağımız kuş da böyle olur.
Aynen ayakları urlu.
Hele bu ayağı nasıl olmuş. Öf. Hiç kümese sokmuyor usta bunu.
Ayakları urlu.
Ayakları.
Boğazında bak ne var. Yok bulaşıcı değil satarız yani. Bir yem parası gene çıkartabilirsen. Gene sen bilirsin.
Yok abi ya.
Ayakları çok kötü olmuş. Getir bir ağzına bak hele.
Kapıyı kaçmasın abi.
Yok belli zaten şeydir yani.
Her tarafında var yalnız bunun. Tek ayağında değil he.
Urma.
Bak burasında da var.
Öf.
Bak. Bak var.
Öf. Cudo nasıl olmuş?
Tabii canım.
El ağzını ağzını aç.
Boğazında da vardır. Vardır belli.
Ay pisliğe bak ha.
Bak.
Obo. Ah.
<laughs>
Git lan.
Diyor bu. Baba hele sen git.
Allah istersen at.
Allah'ı seversen bir git şeye.
Sür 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 sür.
Allah'ı seversen sen git yani.
Deney al, deney al. Dur dur, yavrular var, yavrular var.
Yavrular da kaldırdım.
Yok yavrular kalkmadı. Ha bakın gidiyor arkadaşlar. İnşallah geri gelmez.
Şansının seni gel kuşa gir Reyner.
Ba ba ba.
Abi da bu değil mi?
O değil, o değil. O mu?
Gel gel gel. Ne bileyim.
O tarafa gitten son ya. Gel otura bakak hele bir.
Dakika keşke onu bırakmasaydım. Mahallemize bir tane çok vardı. Keşke ona götürseydim.
Abi yok ben böyle hayatımda böyle bir kuş görmedim ya. Allah şifa versin ama.
Ya. Allah çok versin ama.
Valla yani yapacak bir şey yok sanki o kuşa usta ya.
Yapacak şey var da çok emek istiyor.
Abi. Abi ne yapacaksın? Hayvan her tarafı uğur, ağzını görmedi mi?
Çok emek istiyor, çok çok. Yani yapacak şey var yok değil.
Allah Allah.
Hayvan çok emek istiyor.
Kuşta değil değil mi?
Yok.
Havada hastalık hastalık bulaştırır. Allah korusun. Be dur benim
Ya dur la ayda bir kuş tuttu.
gögüm rahatsız olduğu halde ben kuşlardan ayrı tutuyorum yani. Yok abi kuş tuttuk da Allah garibin hayırlısını versin yani. Ha Cido? <laughs> Ne değilse?
<laughs> Ne diyeyim abi, ben ne diyeyim? Her şeyi sen kendi gördü yani diye ne söyleyeyim yani.
He vallahi arkadaşlar da gördü usta, ben midem kaldırmadı daha devam edeyim.
<laughs>
Bizim yavrular da arkadaşlar maşallah hepsi sekiye falan çıkıp iniyor. Sıkıntı yok, daha uçurmuyoruz. Zaten kendileri de uçmuyor. Daha erken, daha zamanları var.
Tabii canım. Biraz daha zamanı var.
Cido oruç tutayım sen.
Ha?
Oruç tutuyor değil mi?
Tabii.
Allah kabul etsin.
Niye ben şey değilim, Müslüman değilim Arif abi öyle bir söyledi yani. Şimdi diyecekler ya bu çocuk Müslüman falan değil mi?
Ya yok baba ne gerek? Ne alakası var?
Öyle bir yok yani, öyle bir sordu yani.
Dedim belki bir de tutmamışsındır yani, olabilir.
Ya.
İnsanlık hali.
Ya.
Ya.
İşte böyle arkadaşlar, gördünüz yani.
Ya <laughs> Ama nasıl oldu ya?
Şans, kuş geldi kendi ayağıyla indi.
Hakikaten de çok acayip bir şey. Dedi oh kuş indi. Ben ya sen niye böyle oldu?
Vallahi he.
Niye böyle yaptı?
<laughs> Usta ne böyle kuş kendi ayağıyla geldi indi.
Ben anlamadım.
Burada oturuyordum arkadaşlar, aynı olduğu gibi size anlatayım tekrardan. Kuşlar uçuyordu, ben
Orada oturayım ben de yavrulara sekide yem vereyim.
Sevkide yem veriyordu aynen.
Hatta şimdi de vereyim yani yavrular.
Bir baktım kuş geldi indi. Dedim ahucu kuş indi. Dedi dur bende. Hemen dedi sen videoyu al dedi. Videoya da aldık arkadaşlar, gördünüz yani kuşu yakaladık aynı ama kuş çok kötü durumdaydı ya.
Ya benim elimden kaçmaz kolay kolay da.
Evet.
Ne bileyim.
Ya zaten inen kuş kolay kolay kalkmıyor da.
Aynen.
Önemli olan inmeyi.
Ama demek ki bazı kuşların kalkması bile hayırlıymış. <laughs> İnmesinler.
He vallahi. Neyse hayırlısı olsun. Bu da bize iyi bir eğlence oldu diyeyim ya, ne diyeyim.
Abi ben o çiçekleri sulayayım gelin.
Tamam kardeş sulasan. Yani o kuşu kümesimizde tutup besleyemezdik de yani bakamazdık da açıkçası. Çünkü bizim öyle bir ilaç depomuz yok. O kuşu iyileştirmek için bayağı bir ilaç lazım. Bayağı bir vitamin takviyeleri, bayağı bir kuştan iyi anlamak lazım yani. İnşallah başka iyi birisi yakalar da en azından kuşu iyileştirebilir diyeyim. Arkadaşlar şimdi o kuşu bıraktık zaten, gördünüz.
Suda.
Kendi gögümüze de biraz şey yaptık. Onun kanadına bir uğur çıkmıştı. Onu şimdi size göstermeyeyim. Çünkü uğrunu temizlerken kuşun mecbur kanadını kesiyorsun. Yani öyle söyleyeyim, uğuru çıkarmak için. O biraz şu an iyi değil. Hemen biz de temizledikten sonra he?
Biraz şu an iyi değil. <laughs> O biraz şu an iyi değil.
O şu an yani iyi değil, öyle söyleyeyim. Patikon falan tabii hemen yarasına bastık. Uğrunu falan temizledik. Ama İsmail diyor ki yani uğur kanadında olduğu için sıkıntı yani bu kuş iyileşse de.
Sıkıntı. Ya illaki kolu çeker yani. Ben onu ne kadar temizlersen temizle zaten bilir arkadaşlar bilir.
Hı hı. Evet.
Onu temizledik o zamanla bir daha çıkar. Bir daha temizleriz, bir daha çıkar.
Vallahi hep aynı yerden mi çıkar?
Ha. Ya, farklı farklı yerlere de atar. Bunlar nedir abi? Gel, gel, gel. Ama budur abi. Gel, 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 gel.
Aha. Aha.
Çek.
Çekiyor adam abi. Dedi o İsmail iki tane kuş görünce kendini kaybediyor.
Aha. Yavrulardan ikisi daha kalktı. İki tane yavru kalktı.
İki tane kalktı da.
Abi bir tane budur.
O değil abi.
Abidir, budur.
Bir tane budur.
Abidir, budur.
Baba baba aşağı inmez.
Gel, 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 gel.
O ne mi ya? Ben onda onlar benim bir yaşlıyım ha.
O bu ne la, bizim mor alaca değil mi bu? Ha, beyazmış.
Beyaz ya.
İki tane burada. Tamam, bir tane burada mor alaca burada.
Ama budur gel. Gel gel gel.
Hangisi?
Ya sen o ben beyazdan bakayım yavruya mı bakayım?
Dur dur, o siyah ne la baba?
İşte ben o yüzden kaldırdım. 3-4'ten birden garip görüyorum.
Hı, indiler zaten.
Gel gel gel.
O kuş gelmedi değil mi aşağıdaki yavrumuz?
Ya budur budur. Ya sen gel bir tarafa. Aha bak.
Kıktır o.
Bekle.
Neyse o şimdi gelir zaten, o böyle.
Bak kalktı. Ha geldi. Aa, benim aslan parçam ha.
He.
Benim aslan parçam.
<laughs> Maşallah tavuk gibi.
Tavuk gibi ama onun nasıl yüreği var.
Ne yürek var şimdi sen buna. İki tane kardeşi var bunun şimdi.
Bu değil mi o yeni çıkanlar?
Aynen, bir bakak hele onlar ne atacak.
O bir dakika sen yaşımızı arkadaşlara gösterdin mi?
Neyimize?
Yaşımızı.
Hangi yarışımız?
Peşenge.
<laughs>
Arif abim peşenge.
Oo iyi.
<laughs> Maşallah.
Biraz düzelme var.
Kartal ya. Yok ya düzelme var.
Bu İspir de arkadaşlar bizim dam yavrumuz. Ama kuş çok iri olduğu için yani biraz sıkıntılı, öyle söyleyeyim.
Peşeng, Arif abinin peşenge.
Yo baba.
Gel.
Uçarsa niye peşen olmasın abi?
Gel, gel.
İsimli kuşlar mı İspir? Eskiden çok kıymetli de şimdi.
Zaten bir sen isimli, sen bir de o isimli.
<laughs> Eskiden çok kıymetli de artık eskisi gibi şey kalmamış. Bak bir tane aşağı bıraktı kendini. Bak iki tane aşağı bıraktı bak.
Abi beni yarışıyor zaten.
Aşağıya arıyorlar.
Aşağıya da gel, o budur gerçi.
Biliyorum.
Gel.
Tamam Cido, videoyu sonlandıracağım. Arkadaşlara söylemek istediği bir şey var mı?
Ha?
Söylemek istediği bir şey var mı? Bırak onu, gelir gelir, ben biliyorum. O oradan aşağı iner şimdi.
Allah Allah.
Vallahi.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Gördüğünüz gibi <laughs> Arif abiye bir tane kuş çıktı.
He.
O da maalesef bizim kuşlarımızdan daha beteri çıktı.
Ne biter abi.
Hayırlısı olsun diyelim. Diyecek başka bir şey yok abi.
Kısmet. Aynen öyle. Keşke elimizden bir şey gelse de bırakmasadık. Bak yavru kalktı.
Aynen yapabilseydi.
Ama o kuşa çok yapacak bir şey yok.
Abi bu kuş haddinden yani söylediğim gibi olur olmaz değil.
Çok. Hı hı.
Çok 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 fazla emek istiyor kuş.
Yani
Ha, ama bak bu arada o kuş diye
yok abi, ne çıtısı ya o kuş.
onun hastalığı bulaşıcı değildi ki abi.
Uğraşıcı değil de her tarafı Uğur abi, ağzını görmedim ya, ağzı nasıl olmuştu. Neyse ne diyeyim, Allah şifa versin.
Allah şifa versin.
Yapacak bir şey yok.
<laughs> Aynen öyle.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Henüz kanalımıza abone değilseniz abone olup like atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum.